Değerli Kırşehirliler, ülkemizin ve Kırşehir'in huzuru için Mayıs ayında ilimiz genelinde yürütülen güvenlik ve asayiş çalışmalarına dair gelişmeleri siz kıymetli hemşerilerimizle paylaşmak üzere değerli mesai arkadaşlarım, İl Jandarma Komutanımız Albay Ahmet Yıldırım ve İl Emniyet Müdürümüz Erdoğan Kartal'la birlikte huzurlarınızdayız. iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayı boyunca vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlamak, suçun önüne geçmek ve suçluları adalete teslim etmek amacıyla güvenlik birimlerimizce yürütülen denetim ve operasyonlara ilişkin bilgileri sizlere arz edeceğiz. Terörle mücadele. Ulusal güvenliğimizi tehdit eden terör örgütlerine yönelik sürdürülen çalışmalar kapsamında DAEŞ terör örgütüne yönelik emniyet ve jandarma birimlerimizce toplam iki operasyon gerçekleştirilmiş olup bu operasyonlar sonucunda üç şüpheli gözaltına alınmış, iki kişi tutuklanmıştır. İlimizde Mayıs ayında herhangi bir terör eylemi gerçekleşmemiştir. Asayiş suçlarıyla mücadele. Kişilere karşı işlenen suçlarda iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayında üç yüz, iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayında ise üç yüz otuz üç olay meydana gelmiştir. Bu olayların iki yüz seksen biri emniyet, elli ikisi ise jandarma sorumluluk bölgesinde gerçekleşmiştir. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş Mayıs aylarında kasten öldürme suçu işlenmemiş olup, kasten yaralama suçunda yüzde dört, tehdit suçlarında yüzde on üç, hakaret suçunda ise yüzde beşlik bir artış söz konusudur. Kişilerin huzur ve sükununu bozma suçunda ise yüzde yedilik bir azalma meydana gelmiştir. Bu verilere göre kişilere karşı işlenen suçlarda iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayına oranla iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayında yüzde on birlik bir artış söz konusu olup bu suçlarda aydınlatma oranımız ise yüzde doksan dokuz nokta dokuz olarak gerçekleşmiştir. iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayında mal varlığına karşı işlenen suç sayısı iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayına göre yüzde on iki oranında azalarak doksan dokuzdan seksen yediye düşmüş. Bu olayların altmış beşi emniyet, yirmi ikisi ise jandarma sorumluluk bölgesinde meydana gelmiştir. Söz konusu suçların aydınlatma oranı ise yüzde doksan sekiz nokta sekiz olarak gerçekleşmiştir.
iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayında ilimizde kapkaç, yan kesicilik ve oto hırsızlığı olayına rastlanmaz iken iş yerinden ve kurumdan hırsızlık suçlarında yüzde altmış yedi, dolandırıcılık suçlarında ise yüzde otuz oranında azalma kaydedilmiştir. iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayında çeşitli suçlardan aranan yüz doksan iki kişi yakalanarak adli mercilere sevk edilmiş. Bu kişilerden kırk ikisinin kesinleşmiş hapis cezası, yüz ellisinin ise ifadeye yönelik arama kaydı bulunduğu belirlenmiştir. Ruhsatsız silah taşıma ve, ve silah kaçakçılığı kapsamında yirmi kişi hakkında işlem yapılmış, gerçekleştirilen operasyonlarda dördü tabanca, yedisi av tüfeği ve beşi kuru sıkı tabanca olmak üzere toplam on altı silah ele geçirilmiştir. Organize suçlarla mücadele. İlimizde iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayında organize suçlarla mücadele kapsamında emniyet birimlerimizce yürütülen çalışmalar neticesinde insan sağlığı açısından risk oluşturan yüz yetmiş bin dal doldurulmuş makaron, bin yirmi beş kilogram kıyılmış tütün ve sekiz yüz otuz paket gümrük kaçağı sigara ele geçirilmiş. Böylece yaklaşık dört milyon yüz elli bin T L tutarında vergi kaybının önüne geçilmiştir. Uyuşturucuyla mücadele. Mayıs ayında uyuşturucu imalatı ve ticareti kapsamında dokuz operasyon düzenlenmiş, on dört kişi gözaltına alınmış, beş kişi tutuklanmış ve iki kişi adli kontrol şartı ile serbest bırakılmıştır. Kullanıcılık ve diğer suçlarda otuz dört olay yaşanmış, altmış dört kişi gözaltına alınmıştır. Bu olay ve operasyonlar sonucunda dört yüz iki nokta yirmi bir gram esrar, on altı nokta otuz bir gram metamfetamin, on dört nokta elli dört gram bonzai olmak üzere toplam dört yüz otuz üç nokta altı gram narkotik madde ele geçirilmiştir. Aynı zamanda altı bin yüz dört adet sentetik ecza ve doksan bir kök kenevir maddesi ele geçirilmiştir. Siber suçlarla mücadele. iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayında siber devriye, siber devriyelerimiz tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında otuz yedi suç unsuru şahıs, hesap tespit edilmiş olup bunlardan on biri asayiş, on altısı güvenlik, dokuzu siber ve biri kaçakçılık ile ilgili suçlara ilişkindir.
Ödeme, yasa dışı bahis, bilişim suçu kapsamında iki operasyon gerçekleştirilmiş, yedi kişi gözaltına alınmış ve dört kişi tutuklanmıştır. Trafik denetimleri. iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayında il genelinde toplam altmış bin altmış üç araç denetlenmiş, on iki bin yedi yüz otuz yedi araca işlem yapılmıştır. İşlem yapılan araç sayısı iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayına göre yüzde yirmi dört oranında artış göstermiştir. Kolluk kuvvetlerimizce gerçekleştirilen planlı trafik denetimleri kapsamında seksen çakarlı araç, üç yüz otuz sekiz ticari taksi ve dört yüz yetmiş iki okul servis aracı kontrol edilmiş olup bu denetimlerde kırk sekiz ticari taksi ile otuz altı okul servisine işlem yapılmıştır. Göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadele. iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayı itibariyle ilimizde ikamet eden yabancı uyruklu kişi sayısı altı bin altı yüz kırk sekiz olup bu kişilerin bin üç yüz biri geçici koruma altındaki Suriyelilerden oluşmaktadır. Düzensiz göçle mücadele kapsamında aynı ay içerisinde üç operasyon gerçekleştirilmiş. Bu operasyonlar sonucunda dört organizatör şahıs hakkında adli işlem yapılmış, iki araca el konulmuştur. Ayrıca İl Emniyet Müdürlüğümüzce düzensiz göçmenlere yönelik kırk beş şok uygulama ve diğer çalışmalar neticesinde yirmi altı düzensiz göçmen yakalanarak ilgili kurumlara teslim edilmiştir. Bayram tedbirleri. Güvenlik güçlerimiz bayram boyunca vatandaşlarımızın huzur içinde bir bayram geçirmesi için sahada olacak, trafik ve asayiş denetimlerini aralıksız sürdürecektir. Tüm sürücülerimizi trafik kurallarına uymaya, hız limitlerine dikkat etmeye ve yorgun şekilde direksiyon başına geçmemeye davet ediyoruz. Unutmayalım ki bayram sevincini hüzne çevirmemek, can kayıplarını önlemek hepimizin sorumluluğundadır. Kurban Bayramı yaklaşırken bayram öncesi artış gösterebilecek hayvan hırsızlıklarına karşı vatandaşlarımızın dikkatli ve tedbirli olmaları büyük önem taşıyor. Bu kapsamda İl Jandarma Komutanlığımız tarafından hayvan hırsızlığına son sloganıyla bilgilendirici afişler hazırlanarak vatandaşlarımıza ulaştırılmıştır.
Öte yandan dolandırıcılık ve hırsızlık olaylarını önlemeye yönelik doksan sekiz bin bilgilendirme mesajı vatandaşlarımıza gönderilmiştir. Bu dönemde sahte para kullanımına yönelik tüm vatandaşlarımızın dikkatli olması gerektiğini de özellikle hatırlatmak istiyoruz. Halkımızın güvenliği için sahada fedakarca görev yapan tüm güvenlik birimlerimize teşekkür ediyor. Vatandaşlarımızdan şüpheli durumları yüz on ikiye bildirmelerini özellikle istirham ediyoruz. iki bin yirmi beş yılı Kurban Bayramı süresince vatandaşlarımızın huzur ve güven içerisinde bir bayram geçirmelerini sağlamak amacıyla kapsamlı trafik ve güvenlik tedbirleri alınmıştır. Bayram süresince vatandaşlarımızın güvenli seyahat edebilmesi adına hem jandarma hem de polis sorumluluk bölgelerinde trafik ve asayiş denetimlerini arttırmış bulunmaktayız. Trafik tedbirleri kapsamında polis sorumluluk bölgesinde otuz beşi gündüz, on beşi gece olmak üzere toplam elli trafik ekibi ve iki yüz iki trafik personeli görev yapacaktır. Jandarma sorumluluk bölgesinde ise yirmi yedisi gündüz, yirmi dokuzu gece olmak üzere toplam elli altı trafik devriyesi görevlendirilmiştir. Emniyet ve asayiş trafik tedbirleri kapsamında bayram süresince ilimiz genelinde kamu düzenini ve vatandaşlarımızın güvenliğini sağlamak amacıyla emniyet ve asayiş tedbirleri de en üst düzeye çıkarılmıştır. Polis sorumluluk bölgesinde bu kapsamda yirmi dokuzu gündüz, yirmi dördü gece elli üç asayiş ekibi ve otuz sekiz çift yaya devriye olmak üzere toplamda dört yüz on dokuz personel görev yapacaktır. Polis sorumluluk bölgesinde bayram tedbirleri süresince iki yüz iki trafik personeli, dört yüz on dokuz asayiş personeli olmak üzere toplamda altı yüz yirmi bir personelimiz görev başındadır. Jandarma sorumluluk bölgesinde ise yüz kırk beşi gündüz, altmış yedisi gece olmak üzere toplam iki yüz on iki jandarma asayiş timi görev yapacaktır. Jandarma sorumluluk bölgesinde toplamda yüz yirmi bir trafik personeli ve sekiz yüz elli üç asayiş personeli olmak üzere dokuz yüz yetmiş dört jandarma personelimiz sahada görev yapacaktır. İlimizde kamu düzeni ve asayişi sağlamak adına yürüttüğümüz çalışmalar kararlılıkla devam edecektir. Sizlerin desteğiyle güvenli, huzurlu ve yaşam kalitesi yüksek bir Kırşehir için el birliğiyle çalışmayı sürdüreceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlamaktayız.